Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese selamlar, saygılar. Bugün Hint tavuklarını ve Hint horozlarını arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Şu anda gördüğünüz gibi birkaç video önce söylemiştim, şükürler olsun. Dışarıda olan 4-5 tane horozumuz var ve birbirleriyle arkadaşlar yani kavga etmiyorlar. Bu bizim için gerçekten büyük avantaj. Ama bu hiç kavga etmeyecekleri anlamına gelmez. Ben videoyu açtım ya, gelin. Gelin gelin konuşun gelin. Bağırın, yıkın ortalığı. Yık ortalığı, yık. Yık. Ayı ayı. Elimde çok güzel, bakın şimdi şöyle bakacak olursak şu sarıya çalan Hint tavuğumuz. Bu senenin yavrusu arkadaşlar. Hint horozlarından anlayan arkadaşlar, Hint tavuklarından anlayan arkadaşlar tavuklara, horozlara puan versinler. İyi, kötü, her türlü yorumu açığız dostlar. Yavrum bir kafanı kaldırıver hadi. Bir şöyle bir dik dur ha. Bu. Ondan sonra bu bizim kırmızı. Aferin oğluma benim. Birazcık daha büyüteceğim. Birazcık daha. Bu da tüyünü alıyor şimdi yavaş yavaş. Sonra buradan geçiyoruz. Bak. Çakmak göz. Kızıl siyah arkadaşlar. Bunun bir yavrusu hala ölmedi. Yaşıyor. Ama bu burada. Bunun gayet sağlığı, sıhhatı, keyfi, tüyleri. Artık tüylerini de aldı. Çok güzel. Gözler de çakmak gibi dostlar. Ondan çakmak göz diyorum buna. Hemen altında yine onun kardeşi var arkadaşlar. Bakın o da burada. Bunlar hep ferik. Daha yeni. Yaşına girmediler. Ha, sahiplenmek isteyen olursa hiç böyle gezerek büyüdüler dostlar. Bu saatten sonra bunları bir kapatırsanız 10 numara olur. Sahiplenmek isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Şu çakmak gözü bir daha çekelim şöyle. Oğlum. Kapattığınız zaman ele de hızlı bir şekilde alışır Hintler.
Çok güzel maşallah. Aferin, duruşuna kurban olayım senin. Bir kanat yap. Oh, güneş de vuruyor arkadaşlar. Bak yatış pozisyonuna geçecek. Bak bak. Güneş vuruyor. Yat bakalım. Yat bakalım. Oraya yatabilecek mi? Aferin benim oğluma ya. Aferin benim oğluma. Evet. Çok keyif alıyor. Güneşi çok seviyor arkadaşlar. Bu Hint tavuğumuz tüylerini alacak. Daha almadı. Bu beçleri büyüten annemiz. Çok sağlam damar arkadaşlar bu da. Beç tavuğu büyütmede Hintler 10 numara. Sonra şurada yine tüylerini almamış. Yine bir Hintimiz var. Böyle olduğuna bakmayın. Bu da tüylerini alınca sülün gibi çıkacak. Bu da psikopatın önde gideni. Bunlar hep beçleri büyüten anneler. Sonra buradan arkadaşlar şöyle gidelim. Aa bak mesela burada yine şeyimiz var bir tane. Beyaz kül karışımı. Bu da benim favorilerimden. Hiç bunlar geri vitesi olmayan kanatlılar dostlar. Şimdi gidelim. Abim artık ne demiştik? Kasım, Aralık gibi artık civciv çıkartmaya başlayacağız. Hint de çıkartacağız tabi. Ama nasıl çıkartacağız? Safkan. İşte Köroğlu'nun yavrusuyla duman arkadaşlar. Bunların ikisini şöyle geniş ekran alayım. Bak. Bu ikisi arkadaşlar çiftleşiyorlar. Bunlardan ne yavrular çıkar böyle. Bulut renginde. Çok güzel yavrular çıkacaktır. Şu an artık bunlar buradalar. Ve burada kalacaklar. Yumurtalarını alacağız. Yemleri, suları aynen duruyor. Hadi bakalım. Şansımıza da bugün hava güzel açtı. Yağmur çamur derken. Evet, benim aslan parçam, ayağın düzelsin. Bu benim favori horozum arkadaşlar. Çok sağlam, çok candan. Adamın dibidir. İnşallah iyileşir. Parmaklarında bir sıkıntı oldu. Öyle de kaldı. Bu iri olan Hint tavuğumuzla arkadaşlar çiftleştirmeye çalışıyoruz. Eğer buna bir döl tutarsa gerçekten çok güzel yavrular olacak. Çünkü ben bu horozumu çok seviyorum. Başka birinin elinde olsaydı bu horoz çoktan kesilmişti dostlar. Ama ben kıyamıyorum.
Maşallah. Evet. Yemimiz, suyumuz aynen full. Burayı kapatmak hep zorluyor beni. Evet. Şimdi sırada yine Köroğlu'nun. Aa, Köroğlu burada. Abim buraya almış. Köroğlu arkadaşlar yine hafif boynunda siyah, siyahın üstünde kızıl olan Hint tavuğumuzla yine aynı şekilde siyah, kızıl, hafif kızıl olan siyahlar arkadaşlar. Bunlardan da hem siyah hem kızıl hem bulut rengi çok güzel yavrular alacağızdır. Bunlar da burada. Köroğlu'nun artık bu son çiftleşmesi olacaktır. Gagasını kaybetti. Bir gözünü zaten buraya gelmeden önce kaybetmişti. Arı geldi. Köroğlu bayağı bir yani yaşlandı. Kaç yıl bende de 3 yıla yakındır bende. Yine başka birinin elinde olmuş olsaydı bu horozumuz arkadaşlar kesilmişti, yaşamıyordu. Zaten bana gelirken de çok iyi bir damızlıktı. Artık işlerine yaramadığı için yollandı. Ben de hayır demedim. Ben valla hayvan olarak da insan olarak da düşenin her zaman yanında olacağım. Köroğlu o günden bugüne bize çok güzel yavrular verdi. Köroğlu da sağ olsun, var olsun, iyi ki bizimle. Yeni yetişen civcivlerimiz işte gördüğünüz gibi felik tavuklarımız. Bunları hep birlikte büyüttük dostlar sizlerle. Evet, geçiyoruz. Yemimiz, suyumuz orada da 10 numara. Şimdi burası açılmıştı. Şurayı şöyle yapalım. Burada da yine aynı deminkinin kardeşi. Yine arkadaşlar Köroğlu. Bunlar farklı cins siyahlar. Bu farklı cins. Gel bakayım, gel. Gel oğlum gel. Gel bakayım, gel gel. Gel gel, korkma korkma gel. Heh. Daha tüyünü almadı. Tüyünü alacak bu da. Tamam, bir şey yok. Bu siyah Hintimiz de. Bu siyah da arkadaşlar. Kim biliyor musunuz? Bizim 4 tane kazımızı büyüten tavuğumuz bu işte. Müthiş bir anne. Yattı 5 kaz yumurtasına. 4'ünü çıkarttı. Şimdi o kazlarının kendi yavrularının yanında civciv gibi duruyor. Gel bakalım sen. Bir bakacağım sana, gel. Gel gel gel. Sen biraz düşmüşsün, halsizleşmişsin. Neden? He? Evet, bu biraz rahatsızlanmış ama toparlamış. Bundan sonra kilo alacaktır. Tüy de atar. Güzel de olur dostlar.
Ama bu horozun yerine abime söyleyeceğim. Onu değiştireceğiz. Şu kırmızılardan, kızıllardan atarsam çok daha güzel yavru verir burası. Eminim abim de bana katılacaktır. Şunlar. Şu dostlar. Bakın. Müthiş. Evet. Bir de size göstermediğim bir horozum daha var. O da var ya, ceylan gibi. Şunu da bir çekeyim size dostlar. Kargalar falan herkes etlere geliyor. Ha şu. Bu horoz. Bir de aa, kokocun tavuk duruyor. Tamam. Harika. Hemen eşli olmuşlar. Onları ayrı bir noktaya artık alalım. Bak arkadaşlar, bu horozumuz. Bu da vallahi bir şey diyeyim, Bruce Lee gibi. Çok güzel bir horoz. Yürüyüşündeki asalet. Rahvan gidişi. Bu da bizim Wydont tarzı horozumuz. Tavuğumuz. Çok güzel bir tavuk. Yavruları var. Onun yavruları neredeydi? İlk doğduğundan beri hep favori olarak kalmıştı bende. Dur onları... Ha, ne yapıyorsunuz siz? Şunlara bak ya. Oynayın bakalım. Nerede? Nerede? Burada mıydı o Hintler? Burada da evet, Wydont tarzı bir Hintimiz var. İşte orada kendisi. Güzel bir Hint tavuğu. Ondan sonra başka burada yok. Arkadaşlar iki tane daha çok güzel böyle renkleri gerçekten kombinasyonu harika şeyimiz var. Hintlerimiz. Bir de dışarıya bakacağım onlara.
Aha burada, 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 burada. Evet. Bakın şu tavuk. Bu çok güzel bir tavuk arkadaşlar. Harika bir tavuk bu da. Evet, bunun kardeşini göstereceğim şimdi size. Kardeşi de çok güzel. O da, ay aman düşüyorduk az daha. O da burada dostlar. Evet, bu. Bu da çok güzel bir tavuk olacak. Renk kombinasyonu olarak gerçekten güzel yavrular atacaktır. Daha civciv bunlar arkadaşlar. Yani ferik. Yarka olamadılar da. En son çıkanlar. İki tanesi zaten çok farklı kombinasyonu vardı. Bunları da elimde tuttum. Bunlar da böyle bizimle birlikteler. Buralarda başka bir şey var mı diye bakıyoruz. Yok. Ne var burada? Öksüz var tabii ki. Evet dostlar. Bugün sizlerle yine birlikte olduk. Hintlerimi biraz sizlerle paylaştım. Önümüzdeki sene yine güzel yavrular elbet alırız. Ama elimde diyorum ya fazlalık horoz var. Horozları da gördünüz. Böyle sahiplenmek isteyen olursa arkadaşlar benimle irtibata geçebilir. Herkese selamlar, saygılar. Herkes Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.